Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün yeni aldığım klavyenin tanıtımını yapacağız. Razer Blackwidow Chroma. Daha önce ben dayanamadım, açtım kutuyu ama şimdi tekrar sizlerle birlikte açalım. Tabii şunu da hatırlatayım. LED'lerin tanıtımını da yapacağım. Hani LED modları nasıl, hangi modlar var onlara da bakacağız. Şimdi bir kutuyu inceleyelim. Ön tarafta şöyle bilgilerini vermiş klavyenin. Şu şekilde tuşları kutuyu açmadan, parçalamadan test etmemiz için. Mekanik klavye işte bilgilerini vermiş. LED bilgileri yazıyor. Garantisi buradaydı. Ben içine koydum onu. Şimdi vakit kaybetmeden açalım. Tabii sizin de görebileceğiniz şekilde açalım. Şöyle şu taraftan açabiliriz. Şöyle açalım. Ve klavyemiz karşımızda. Şimdi ilk başta şunu bir çıkartalım. Sonra tuşları, hani kabloları güven almak için şu şekilde sokmuşlar. İlk başta şunu çıkartmamız lazım. Ben test ettim dediğim gibi sizden önce. Yani çok beğendim klavye. Kesinlikle parasını hak ediyor. Bu arada stok hiçbir yerde yoktu. D&R'da da stok yoktu. MediaMarkt'ta falan zaten yoktu. Adex Store diye bir yer var. Kapıda ödemeyle oradan aldım. 540 lira bir klavyeye değer mi diyorsanız, yani bu klavyesi değer. Parasının sonuna kadar hak ediyor yani. Kurtulduk. Yani bir de bu arada klavyemiz bu şekilde. Şöyle daha da yakından göstereyim. Altı bayağı sağlam. Ele üstü falan, sadece tek eksi yönü şuralar ve şurası çok kolay leke yapıyor ve silmesi çok zor. Bunu koyalım. Şuradan da içeriklerine bakalım. Razer bizlere neler vermiş. Bu garanti belgem. Bu Razer'in her yerde geçerli garanti belgesi. Şu içinde bir şey daha var. Klavye hakkında bilgiler. Tekrar bir garanti belgesi. Sonra teşekkür ederiz. Özel bir ürün aldınız falan filan diyor. Exclusive Rewards diyor. Özel program hediye ettiler herhalde. Şu da çıkartma. İki çıkartma vardı. Birisini bilgisayara yapıştırdım. Birisi de bu şekilde duruyor. Ve kitapçı. Şu şekilde kitapçı da vermişler. Klavyemizi daha da yakından gösterelim.
LED testlerine geçeceğiz şimdi. Klavyenin sesi bu arada mükemmel geliyor. Şöyle Space'in sesi biraz hayvansı olsa da. Şimdi LED testlerine geçelim.